Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Animatronic Club Blah Blah Five Nights bunları oynayacağız. Arkadaşlar, tabletime bir sürü FNAF oyunu yükledim. Fan oyunu diyelim. Yani o kadar da fan değiller galiba. Dalga geçmek için yapmışlar bu oyunları. Onları oynayacağız. İlk başta animatronik midir neydi? Oğlum, böyle mi oynanıyor oyun? Evet, böyle oynanıyor arkadaşlar oyun. Otomatik döndür açayım da şöyle döndüreyim. Olmuyor abi. Bu ne oğlum? Harbiden de FNAF'a dalga geçiyorlar ha. Bu ne? Arkada Spring Bonnie var.
Chop, chop. Oh my fucking fingers!
Ne?
Get the fuck out of my store!
Ne diyor oğlum bu? Tamam arkadaşlar, bak bunu güzel ayarlamışlar ama. Ne oluyor lan? Allah. Geliyor lan bu. Bu ne arkadaşlar, tamam, bundan bıktım. Yani daha oyuna girmeden bakıyorsunuz. Bu nasıl iştir? Ha tamam, bu önceki gibi değil. Ama yine aynı adam yapmış. Pizza Nightmare Club. Yine hiç ürkütücü olmayan dandik bir oyun çıkarsa deliririm. Ama biraz da ürkütsün bizi böyle. Korkutsun. New game diyelim hemen. Senden beri kara kara şimdi telif yiyeceğiz. Koptum Connect midir nedir? Play aga, hiç uzatma aga oyunu.
There you are. They don't seem to be working.
Gece bir de bu kadar küçük bir evde niye kamera var bu arada? Allah, sen nesin oğlum? Kameraları açmak istiyorum ben. Şimdi benim ne yapmam gerek? Yanında bir tane eleman. Tamam, eleman orada. Şöyle bir kontrol. Kalite aga yine de iyi yani. Nerede bu kameraları tıklıyor muyuz? Ha. Şimdi anlaşıldı. Ben kameraları aktifleştiriyorum böyle böyle. Elemanımıza bakalım. Ne yapıyorsun, bu kim? Kovalayacak eleman. Bir tane.
Hemen ofisimize kaçalım. Oğlum sen nesin? Bu ne oğlum? Tamam arkadaşlar, daha oyun başlamadan bir tane jumpscare yedik. En azından bak iyi yapmışlar. Korkuttu mu? Milim korkuttu. Böyle bir anda çıkınca. Nerede kamera, 1'de mi 4'te mi? Biz neredeyiz bu arada? Bizim eleman da gitmiş. Kapı neden böyle örtülüyor? Ben de kapatırım. Zaten elektrik olayı da yok. Ne oluyor oğlum? Nostalji mi? Arkadaşlar çıkın ya. Nosiye falan bir şeyler oluyor. Şimdi Five Nights at Bears. Aga. Saçma oyunlar aga. Çok saçma oyunlar var. Mickey. Witty Mickey 2. Dur başlayalım. Evet yapalım aga. İlk baştan da hard'la başlamayalım. Bak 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 sen şu şeyi. Bunu çok beğendim aga. Bu sahneyi çok beğendim arkadaşlar. Bu sahne ne lan böyle? Biz böyle gerçekçi bir oyun mu oynayacağız? Kapıyı ört lan, kilitli. Senin sadece bir tane odalık anahtarı gösteriyor bir de bize. Bunu iyi yapmışlar ha. Şimdi biz oturacağız. Böyle bir fotoğraf. Bilgisayarımız harbi böyle mi olacak? Aga ben deliririm, bu oyun niye böyle? Yoksa sadece böyle görüntü mü? Tamam, telefona da. Tamam, bize gösterdiler işte her şeyi.
Hey, John.
Ha, bu ne oğlum?
You really came back. I remember you from before the new cafe was built.
Tamam hatta. Bak en azından aga. En azından bu kadar yapmışlar. Bunu bile çok beğenmişim şu an. Yani ben. Kameraları merak ettim.
Tamam, bu kadarmış arkadaşlar. Yani bunda da bir şey yok zaten. Jumpscare, jumpscare hiç yemeyelim. Çünkü korkuturuz kendimizi. Çünkü o oyun biraz gerici aga. O gerçek başlangıçtan sonra bilgisayar biraz kötü olmuş da. Freddy mi? Foxy mi? Bu ne oğlum? Ben Freddy olacağım. What? Normal settings. Hit bulur olur her şeyi aç aga. Bulum bulum aç. Tamam, şu an çok iyi gözüküyor yani. Ha bu o. Artık yapmayalım. Normalde gidelim. Freddy's şu. Gerici. Çok gerici aga. Bu arada efsane. Çok fena iyi yapmışlar arkadaşlar. Bunu da zaten gördük böyle Five Nights at odasında. Aga biz saçma oyunlar alıyoruz. Saçma oyunlar arasında en iyisi şu an o şey Teddy Bear mıydı neydi? O şu an. Yine Pizza Nightmare Club yapmış aga. Yine saçma ve kötü bir dandik bir oyun. Dar alanlarda takip tanımaz. Satın alın. Yok aga. Start diyelim de biraz Hard Night at Animatronics. Ya kötü ve dandik gözüküyor. Ama olsun. Ya Freddy'den çok korktum bu arada. Freddy'den korkan var mı? Bu ne oğlum? Biz niye bir tane şeyin canavar mıdır nedir onun şeyini yapıyoruz. Ha bak, kamera, batarya falan falan da filan da var. İyiymiş. Bu ne oğlum? Biraz beğendim. Logot. Tax. Beğendiğim bazı yönleri harbiden var ama kamera yok şu an. Tax. Bir şeyler oluyor ama şimdi gösterecek değiliz de Hard Night'ı sil aga. Şimdi Case'yi oynayacağız. Animatronik kalsın. Sen git aga. Yantenis Horror'u oynadık mı? Bu neymiş?
Bu düşündüğüm şey mi? Ha tamam, bu oymuş. Bu iyi olandır. Bu neydi? Tamam, bu da iyiydi. Tamam, şu an buradan 3 tane oyun çıkartabilirim. Five Nights at Ayıcık. Bir de Yatenes Horror, bir de animatronik. Şimdi Case 2'yi deneyeceğiz. Case 1 çok fena ve çok ürkütücü bir oyun. Yani onu oynamak hiç istemedim. Ama sizin için videoyu çekebilirim. Şimdi de Case 2'yi deneyeceğiz aga. Ne kadar korkunç olabilir ki? Applause More. Case Animatronic Survival. Ürkütücü şey. Görüyoruz ki var. Bu arada videonun başlangıcını yaptım mı ben? Evet, hepinize selam dostlar mostlar dedim ben. Biz niye donatıyoruz şu an? Kenarda. Kap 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 kap. Donatumuz gitti. Allah, nostalji. Biz niye düştük lan? O kim? Bilinmeyen galiba. Mr. What? Eski arkadaşlar falan diyor bu. Flashlight neymiş? Flashlight'im nerede benim? Tam flash'ım var aga. Ne lan? Her şeyi alabiliyorum aga. Önce bir koltuğa loket. Neden bu kadar büyük? Burada ne var? Mesela odamda çok şey var. Ne hiç... Ya flashlight nerede? Şu an benim ona bulmam lazım. Aha, eğilip alacağız. Eğilmekten bundan bahsediyormuş. Oo. Önce bir bakalım. Kalitliymiş. Bilgisayarımız var aga. Bir tane kasetimiz var. Şurada televizyonumuz var aga. O kadar minik bir oda. Hem de güzel ve kaliteli. Her şey de bulunuyor odasında. Ha, televizyon kumandası var. Onu alalım önce. Kumanda nerede? Nasıl alıyorsun? Tıkla. Aha, aldık. Güzel valla.
Açabiliyor muyuz? Televizyon merak ettim. Önce şimdi bakayım. Şimdi niye kilitli değil lan kapı? Arkadaşlar, videoda yine en korkunç ve en iyi oyun bu olmalı. Şimdi ne yapmamız gerek? Televizyonu açmamız gerek galiba, bir soru işareti değil, no. Oyun bana diyor ki al başına git ha diyor. Ben şimdi bunu yaparsam Allah bismillah altıma yapacağım. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Case 1 ve Case 2'yi oynamamı istiyorsanız abone olup like atın. Bu seri, böyle serilerin devamı için yorumlara yazın. Arkadaşlar, böyle seriler, böyle oyunlar güzel. Siz Case istiyorsanız bu videoya biraz like, 50 yeter aga ya. 50 yeter bu videoya. 50 like atın. Böyle oyunlar için yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bu serinin devamını istiyorum diye yani. Hadi görüşürüz. Öptüm sizi.